Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Bölgelerdeki balık popülasyonlarını belirliyoruz ve göç davranışlarına bakıyoruz. Acaba devam ediyor mu diye. Bir de bu arada da bakanlığımızın bir kanayan yarası, balıkçılığımızın bir kanayan yarası. Ağlara verdiği tahribat sebebiyle avı çok fazla etkiliyor. Ve balıkçımızın gelir kaynağını bir ölçüde engelliyor. Bu kapsamda ne yapabiliriz? Bu balığın üzerinde av baskısını artırabiliriz diye düşündük. Ve bunları destekleme yapmak kararı verdik. Biz vermedik, biz önerdik, bakanlığımız verdi, genel müdürlüğümüz. İşte kuyruk başına belli bir ücret ödeme karşılığında balıkçıya hem destek olma hem de bu balıktan bu şekilde hani nefret etme değil de bunu bir gelir kaynağı gibi görmesini istedik. Ama karaya çıkarılması kesinlikle yasak olan bir tür. Tüketilmesi, yani defalarca söylüyorum, kesinlikle zehirli, toksik madde içeriyor, ölümcül bir tür. Balon balığın sayısı bir dönem arttı, artış göstererek yayıldı. Şu anda pilot belirlediğimiz bölgelerde, istasyonlarda artış görmüyoruz. Sayı sabit ama yayılış devam ediyor. Az önce söylediğim gibi yani balık göç etmeye devam ediyor. Sular ısındıkça ve balık adaptasyon kabiliyeti çok yüksek. Adapte oldukça daha az tuzlu sulara da geçmeye başladı. Karadeniz'in tuzluluğu Akdeniz'e göre çok düşük. Şu anda Karadeniz'de görülmüyor ama bir süre sonra tahmin ediyoruz ki adapte olup Karadeniz'e de geçecek.
Marmara'ya kadar gitti diyorsunuz çünkü.
Evet, Marmara'ya kadar gitti şu anda.
Oradan da.
Bu tetrodotoksinin işte sağlık sanayinde, ilaç sanayinde kullanılması gibi öngörüler var, çalışmalar var. İnşallah ilerleyen dönemlerde bunları da paylaşmak isteriz. Derisini işleme üzerine bir özel firmayla bir küçük bir protokol yaptık. Çalışıyorlar hala. Birkaç ürün elde ettiler. Cüzdan, işte süs eşyası, işte kadınlar için çanta gibi ürünler elde ediyorlar. Bu da bir sektöre bir katkı olabilir diye düşündük.